Evet, hepinize selamlar arkadaşlar, ben Overdose. Bildiğiniz üzere benden çok yorumlarda aim rutini, aim rutini, aim antrenmanı diye istediğiniz, istediğiniz, istediğiniz. Bugün sizlere aim geliştirme hakkında tüyolar ve aim rutinimi açıklayacağım. Umarım herkes için yararlı bir video olur. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, ilk olarak benim aim rutinim hakkında konuşmak istiyorum. Benim bir aim rutinim yok. Yani aim çalışmıyorum. Peki diyecek olursanız bu aim nereden geliyor, ne yapıyorsun falan. Ben 3 yıldır ya da Valorant çıkalı kaç yıl olursa 4 yıldır bu oyunu oynuyorum. Çok oynadım. İlk başlarda bu oyunu sadece çok fazla oynadım. Bu sebepten dolayı aim'im iyi denilebilir. Aslında oyunu ne kadar çok oynarsanız hem movement'ınızın hem de game sense'inizin ve aim'inizin geliştiğinizi kendinize fark edersiniz zaten. Ama bu videoda sizlere aim rutinimi veremesem de, çünkü yok, sizlere aim geliştirme hakkında taktikler vereceğim, tüyolar vereceğim, movement'ınızı nasıl geliştirebileceğiniz hakkında. Evet, ilk olarak poligondaki parkurdan başlayalım. Bunu her gün en az bir kere bile girseniz, şu hareketi bir gün boyunca sıklıkla hiç bozmadan yapsanız movement'ınızın geliştiğini fark edersiniz arkadaşlar. Süreklilik çok önemli. Bir şeyi başladığınızda asla bırakmayın ve onu yapmaya devam edin. Gerçekten aim'inizi ve movement'ınızı geliştirmek istiyorsanız her gün bir saatinizi ayırıp poligonda dediklerimi uygularsanız aim'inizin geliştiğini zaten fark edeceksiniz. Ama bunu hiç bırakmadan düzenli olarak yapmanız gerekiyor. Bir gün çalışıp aim'inizin çok iyi olmasını bekleyemezsiniz. Evet, poligonda bot kısmına geliyoruz. Buradan ilk olarak bir alıştırmaya basalım. Buradan arkadaşlar, buradan vurmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Buradan biraz vurarak alıştırma yapabilirsiniz kendinize. Ama benim tavsiyem botların ortasına geçip şöyle vura vura dönmenizdir arkadaşlar. Bu tarz. Bir tane bir tane vurduktan sonra direkt başka bota yönelmeniz. Şu şekil. Şu şekil. Ve burada ortada durduğunuz sürece sabit kalmamaya çalışın arkadaşlar. Sürekli böyle AD yaparak vurun botlara. Ki yürüyerek sıkmaya alışırsınız. Çünkü Ranked'da yerinize durmayacaksınız. Sürekli botlara AD yaparak ve strafe atarak vurmaya çalışacaksınız. Şu şekil. Arkadaşlar, birçoğunuzun yaptığı hatadan bahsedeceğim şimdi. Bunu genelde tüm oyuncular yapıyor. Olay hassasiyet. Bir maçta oynayamadığınız zaman ya da kötü oynadığınız zaman şu hassasiyete dokunmayın. Poligona girin. Kendinize en rahat olan sensi bulun. Buradan arttıra arttıra, küçülte küçülte şöyle dönebildiğiniz kadar arkanıza dönebilecek falan. En rahat hissettiğiniz sensi bulun ve o sensi hiç değişmeyin arkadaşlar. Sadece o sensi oynayın. Benim de kötü oynadığım maçlar oluyor ama yani ben bu oyunu 4 yıldır oynuyorum. Hiçbir zaman sensime dokunmadım. Gerçekten. İyi bir aim'in sırrının bu olduğunu düşünüyorum ben. Yani bana göre böyle.
Sens değişince mouse hakimiyetiniz gidiyor. Yani o zamana kadar çalıştığınız aim de bence bir işe yaramıyor. Çünkü sens değiştirdiğinizde o şeyi kaybediyorsunuz. Kendinize bir tane sens belirleyin. O sensi alıştırmalarınızı yapın. Sürekliliği devam ettirin. Sensinizi en kötü maçta, yani bir bile vursanız o sense değişmeyin. Sonraki maça düzelteceğinize inanıyorum zaten. Bana da oluyor. Ben de bazı maçlar kötü oynuyorum ama sensime hiç dokunmadım şu zamana kadar, onu söyleyeyim. En önemli olayın da bu olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar buraya geldiğinizde de mikroflick deneyebilirsiniz. Şöyle attığınızda direkt böyle botlara çevirmeyi deneyebilirsiniz şu şekilde. Mesela aim'inizi bir botun kafasına koyun. Ondan sonra hangi bota vuracağınızı hesaplayın. Mesela ben bunu vurduktan sonra buna çevireceğim diyeyim mesela. Vurun ve çevirin şöyle tak tak tak. Her zaman bunu yapmaya çalışın. Böyle yaparak flicklerinizi geliştirirsiniz. Ve arkadaşlar poligondayken cross'unuzu botun üstüne koyun. Ve AD ile hareket edip aim'inizi, cross'unuzu botun kafasına tutmaya çalışın. Şu şekil. Sonra başka bir bota geçin ve onda devam edin. Böyle 5-10 saniye o bota tuttuktan sonra hemen başka bota geçin ve onda yürümeye devam edin. Bu olayda aim'inizin gelişmesine çok katkı sağlayacaktır. Arkadaşlar videoyu burada bölüyorum. Sizlere sponsorumuz olan Hesap.com'dan bahsedeceğim. Hesap.com'da Valorant pointslerinizi en uygun fiyattan satın alabilirsiniz. Battle Pass yani 1200 VP 222 TL ve Valorant kategorisindeki diğer ürünlere göz atabilirsiniz. Sizlere özel bir çekiliş düzenledik. Aşağıda bulunan referans linkimden kayıt olmanız ve kanalıma abone olmanız gerekiyor. Ondan sonra çekilişe site üzerinden katılabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar benim genelde poligona girdiğimde yaptığım tek şey F3'e basıyorum. Buradan hızı zor moda alıyorum. Hazır diyorum. Buradan başlaya bastığım an cross'umu tam şu ortalıyorum buraya ve her botu vurduktan sonra cross'umu ortaya çekiyorum. Bunu vurdum ortaya çekiyorum. Bunu vurdum ortaya çekiyorum. Şimdi size göstereyim. Bu şekil yapıyorum. Yani kendinize de bence bir zor modda bir hedef belirleyin. Mesela her gün o hedefin üstüne geçmeye çalışın. Mesela bir gün 10 yaptınız. Deyin ki ben çalışıp bunu 15 yapacağım ya da yani 12 diyebilirsiniz. 1-1 arttırabilirsiniz. Böyle hedefler sizin motivasyonunuzu yükseltecektir. Sonraki aim çalışma yöntemimiz için buradan F3'e basıyoruz. Buradan botlara yana gite tıklıyoruz. Botları böyle öldürüyoruz. Bu da aim'inizi, yani burada bir 10 dakika çalışmak aim'inizi önemli oranda arttıracaktır.
Dediğim gibi arkadaşlar, bunları yani böyle 10 dakika yapıp yarım saat yapıp sonraki güne hiç yapmayıp aim'im hani gelişmedi demek biraz saçmalık oluyor. Bunları her gün tekrar tekrar yapmalısınız ki aim'inin gelişmesi lazım. Gerçekten süreklilik çok önemli. Ve her gün bu poligonları yaptıktan sonra F3'e basıp buradan 100 hedef öldür yapın arkadaşlar. Her gün yani 100 tane bot vurun. Şöyle 100 tane açın. Her gün 100 tane vurun. Cidden bunları yaptığınız zaman aim'inizdeki artışı kendiniz de hissedeceksiniz. Önemli olan dediğim gibi her gün her gün yapmak, bırakmamak. Bir süreden sonra zaten aim'inizin kendinizin geliştiğini de anlayacaksınız. Ben hiç Aimlab ve Kovak vesaire kullanmadım. Kullandım ama çok az bir süre. Aim'imin de onlara bir etkisi olduğunu sanmıyorum. O yüzden kullanmıyorum. Ben Aimlab vesaire kullanmaktansa oyun içindeki şeylerin daha etkili olduğunu düşünüyorum. Mesela günde bu poligon olaylarını bir saat yaptıktan sonra böyle 5 DM atabilirsiniz. Ya da kendinize şey belirlersiniz. Ben DM gireceğim. Bugün 10 tane DM win alacağım diyebilirsiniz. Ben e-spor takımındayken Pra 2-3 dakika geç kaldık diye bizim koçumuz bize 10 tane DM win veriyordu mesela. Bir günde onu yapmak zorundaydın. Bir günde giriyordun DM'ye, 10 tane birincilik istiyordu. Böyle şeyler aim'inizi gerçekten arttırır. Evet, ölüm kalım savaşı ve takımlı ölüm kalım savaşı. Bunlar gerçekten movement'ınızı ve aim'inizi en çok etkileyecek şeyler arkadaşlar. Çünkü direkt oyun içinden yapıyorsunuz. Hem movement'ınız gelişiyor, hem aim'iniz gelişiyor. Biliyorum pusanlar var, DM'de ses kasanlar var. Ben de çok tilt oluyorum ama yapacak bir şey yok. <laughs> Onlara katlanacağız mecbur. Yani arkadaşlar kısacası ben aim'imi bu oyunu 4 yıldır çok oynamama ve önceki FPS geçmişime borçluyum. Önceden CS'de Aim Redline, AWP Logo gibi haritaları çok oynadım. Topluluk sunucularında çok takıldım. Onlarda gerçekten aim'im çok gelişti. Arkadaşlar başka diyecek bir şeyim yok. Yani süreklilik her zaman çok önemli. Hiçbir zaman bırakmayın. Aim'inizin gerçekten iyi olmasını istiyorsanız ve bu yolda bir başarı elde etmek istiyorsanız her gün her gün yapın. Bir hafta yapıp hani aim'im iyi olmadı deyip bırakmayın. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Aim geliştirme konusunda kendi bildiklerimi size söylemek istedim. Benden fikir almak isteyenlere, yorumlara yazan arkadaşlara. Umarım güzel ve bilgili bir video olmuştur. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.